İstedik ilk görüşmeyi, toplantımızı böyle yapalım. Biraz ani gelişti. O yüzden biz de yönetim olarak aslında iyi bir şey. Hocamı size takdim etmek isterim. Ha, bayan futbol takımı. Tamam. Güzel bir soru. Geçiş yılı olarak görüyoruz açıkçası. Kulüp olarak. Biliyorsunuz sadece futbol kulübü değiliz. Spor kulübü burası. Farklı bir sayfa açmak istiyoruz şehirde. Bugüne kadar olmamışı başarmak istiyoruz. Kulübün dinamiklerini daha iyi çalıştırarak inşallah yeni bir çığır açacağız şehrimizde. Tabii sormadan ben söyleyeyim. Hedefimiz tabii ki şampiyonluk olacak. Şu anda sıfır bir kulüp aslında inşa etmeye çalışıyoruz. Bu konuda anlayışlar dediğim aslında bu. Şu anda sıfır futbolcumuz var. Malzemelerimizi daha yeni sipariş geçiyoruz. Yani yeniden inşa etmek gibi bir durumdayız şu anda. İnşallah bu konuda hızlı bir şekilde, kararlı bir şekilde yürüteceğiz. Yürütmeye de başladık. Yani şimdi deprem bölgesiyiz. Dışarıdaki insana burayı anlatmak çok zor. Gayet haklı olarak tedirgin insanlar, oyuncular, genç çocuklar Maraş'ı çok farklı görebiliyorlar, düşünebiliyorlar. Bunun zorluğunu yaşayacağız, görünen o. Ama bu bizdeki bu elimizdeki kaynakları hızlı bir şekilde yerine getirebilirsek inşallah çok daha hızlı bir şekilde bu takım kurulacak. Zamanımız var. on beş yirmi Temmuz'a kadar takımımızı oluşturup, ana iskeletimizi oluşturup hemen kampa gideceğiz inşallah. Lig de sekiz Eylül'de başlıyor bildiğiniz üzere. O zamana kadar zaten hem bizim buradaki tesis sorunumuz hem de şu anda sahayla ilgili olan çalışmalar zaten o noktaya da bitirmiş olacağız.
Bugün benim yirmi altıncı evlilik yıl dönümüm. Ee, eşimle ilk defa bir planlama yapmıştık ama bugün buradayım. Ona şunu söyledim. Seninle attığım imzadan sonra hayatımın en önemli imzasını atmak üzere müsaadeni istiyorum dedim. Ee, şunu ifade edebilirim ki empati duymak farklı bir şey, bir şeyi yaşamak farklı bir şey. Bu deprem sürecinde bu takımın e, gelmesi gereken nokta, beklentiler, e, bunlarla ilgili her şeyi yüreğimde hissediyorum. E, bu şehir zaten Süper Lig'i görmüş, her şeyi yaşamış bir potansiyeli olan takım. Başkanımın şampiyonluk diye koyduğu hedefin şu anda satın alıyoruz. Çünkü başka seçeneğimiz yok. İnşallah her şey çok daha güzel olacak. Bu konuda e, her şey eksikken bu sinerjiyi, enerjiyi hissetmek çok farklı bir duygu. Aranıza geldiğim için çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Hocam.